Tamam işte. Daha fazla söylenme. Parayı sabah yollayacağım. Sen hesaptan çekersin.
Ne kadar peki? Yetecek mi borçlara falan? Bize de kalır mı?
Ne diyorsun sen ya? Paranın tamamı borçlara ancak yeter. Bana bak Kenan, sakın parayı yeme. Gelirim oraya ecelin olurum. Burada 8 takla attık annemle.
Tamam ya, harcamayız. Sen de bizi iyice sorumsuz ettin.
Değil misin sanki? Neyse, çocuklarıma iyi bak. Hasta filan olmasınlar.
Bakıyorum zaten. Var mı başka bir diyeceğin? Allah Allah.
İyi, kapatıyorum ben. Hadi ararım yine. Bak dediklerimi unutma.
Kiminle konuşuyordun, Kenan'la mı?
Hı hı. Başka kiminle olacak anne? Parayı yarın göndereceğimi söyledim. Ona haber vermek için aramıştım.
Sakın paranın tamamını yollama kızım. 2 günde hacamat eder hepsini. Dımdızlak kalırsınız yine.
Hiç öyle şey yapar mıyım anneciğim? Ben malımı bilmez miyim? Fikri Bey zaten ihtiyacımız olanın 2 katını verdi. Yarısından fazlasını göndermeyeceğim ben Kenan'a.
Aferin kızım, aferin. Bak kızım, bu para mevzularını sakın ola Şeref'in yanında açma. Akbaba gibi açığımızı arıyor zaten. Aman diyeyim ha.
Farkındayım anneciğim. Sen hiç merak etme.
Heh.
Uyu, uyu canım.
Hiçbir şey söylemiyor hakikaten. 10 saattir ağzından laf almaya çalışıyorum. Ders bile çalıştık bu arada.
Şşş, sessiz ol. Tamam tamam, uyumadı gitti bu da ya.
Canım benim. Vallahi var bir tuhaflık. Defne hiç böyle şeyler yapmazdı. Mikroskoba kadar anlattı ama kırdığını söylemedi. Sanki böyle bir olay hiç olmamış gibi kıvırdı durdu lafları. E fena da kıvırmadı hani.
Onur, Doruk'a daldık, kızı ihmal mi ettik acaba? Öyle bir şey yaptıysak çok üzülürüm valla. Çok dikkat ediyorum oysa ki.
Yok canım. Çok dikkat ediyoruz kendini ihmal edilmiş hissetmesin diye. Bence bu aşk meşk işleri hiç yaramadı kızıma. Erken daldı bu mevzulara.
Onur yapma canım, ne alakası var? Kıskançlığın sırası mı şimdi?
E açıkça soralım o zaman. Bildiğimizi söyleyelim. Bir mikroskop kırdı diye kızmayacağımızı bilsin çocuk.
Olmaz. Ona itiraf ettirmemiz gerekir. Öğretmenine ve bize olan güveni sarsılmasın şimdi. Arkamdan hafiye gibi iş çeviriyorlar demesin kızcağız.
İyi de nasıl yapacağız? Anlatmıyor işte.
Bu saatte ne yapıyorsun burada Rukiye?
Sen ne yapıyorsun? Bitti mi dizi?
Yapma Allah aşkına Rukiye. Ne dizisi ya? Dizi düşünecek hal mi bıraktım ben de? Rukiye.
Ne var?
Bir şey soracağım ama kızma.
Kızma deme de kızmayayım.
Hadi sor ne soracaksan.
Rukiye sen hamile misin?
Saçmalama lütfen. Ne hamile olması?
E buradan öyle görünüyor ama. Bardak bardak turşu suyu içiyorsun. Tepsilerce börek yiyorsun. Ne desem kızıyorsun. Hemen kırılıyorsun. Ben karımı tanımaz mıyım? Sen Gümüş'e hamileyken de böyleydin. O yüzden acaba olabilir mi dedim ben de.
Yok öyle bir şey Orhan.
Hem hamileysen ne var bunda dert edecek Rukiye? Çocuktan güzel şey mi var dünyada? Bir evladımız daha olur. Durumumuz yok diye de üzülme. Her bebek kısmetiyle gelirmiş.
Her sinirlendiğimde, iştahım her açıldığında hamileysem yandık yani. Daha gecikmedim bile Orhan. Canım sıkılıyor olamaz mı sadece? Allah Allah.
Gümüş, bak saçmalama.
Mehmet abim haklı. Sabah hep birlikte döneriz.
Yok, ben bir otel bulup kalırım. Ya mesele değil.
Bu akşam da karnabahar varmış.
Ben seviyorum. Karnabahar patlamış mısıra benziyor.
Vallahi ben hamburgeri tercih ederim. Ne var?
Kaldırmayacak mısın baba örtüyü? Nereye koyacağız şimdi bunları?
Ha, ben de hamburgere kızdın sandım.
Dikkat et baba.
Tamam kızım, ediyorum.
Ne yaptın baba? Annem bizi öldürecek.
Ama kazayla oldu, elimden kaydı kızım.
Fark etmez bence. Bu şekerliği çok seviyordu. Dedemin hediyesi. Şimdi ne yapacağız baba?
Delilleri örtbas edeceğiz. Şimdi söylemeyelim. Ben yarın yenisini alırım, ruhu bile duymaz.
Anlamaz mı?
Nereden anlayacak canım? Sen bana yardım edip söylemezsen tabii.
Sen bilirsin, söylemeyiz o zaman.
Hadi yardım et de toplayalım şunları. Dur dur dur. Bir yerin kesilmesin. İyice başımız belaya girer. Sen annen geliyor mu ona bak. Hadi.
Sağ olasın evladım.
Fikricimi açık koysaydın evladım. Bu saatte çarpıntı yapmasın.
Açık getirdim hanımefendi.
Bilmiyorsanız söyleyeyim Dilruba Hanımcığım. Babam oldum olası açık içer zaten çayı. Bu evdeki herkes de gayet iyi bilir. Değil mi ama?
Bütün gün çay içtim ama bunsuz da olmuyor. Teşekkür ederim.
Yok, ben almayayım Seher'cim. Ben yatıp dinleneyim biraz izninizle.
Bu kadar erken mi yatıyorsun kızım? Sohbet ediyorduk ne güzel.
Bir çay içseydin bari kızım. Zaten yüzünü yemekten yemeğe görüyoruz.
Bugün çok yoruldum dedeciğim. Sabah da çok işim var. Başka akşam sizinle çay içerim, söz. İyi geceler.
Mehmet'li Gümüşlü derken bu kızı çok boşladık babacığım. Kardeşi askerde, kocası İsrail'de. Günden güne eriyor hasretten yavrucak.
Aa, kocası İsrail'de mi? Ben de boşandılar sanıyordum.
Ne boşanması kızım? Olur mu hiç öyle şey?
Gökhan ne zaman dönecekmiş İsrail'den babacığım?
Ne bileyim kızım. Dönmeye niyeti var mı yok mu onu bile bilmiyorum yani. Ne oluyor anlamıyorum. Ben üzerlerine titredikçe çocukların yuvaları bir bir dağılıyor. Neden böyle oluyor bir bilsem hepsine mani olacağım ama.
Eminim olurdun Fikricim. Ama bu sorunun cevabını kimse bulmuş değil ne yazık ki.
İzninizle.
Böyle de gün yüzü görmek nasip olmayacak galiba bize
Efendim Kenan.
Biliyoruz, çocukları biraz önce otobüse bindirdim.
Dilruba Hanım. Yaşlandık artık.
Oradan karşıla.
Ne diyorsun sen Kenan?
Ancak onların mutluluğu bizi mutlu eder.
Daha bir iki saat önce konuştuk. Yoktu böyle bir şey.
Neyin hesabını soruyorsun? Tabii orada keyfin yerinde. Çoluğu çocuğu sardın başıma.
Keyfimden mi buradayım? Senin başımıza sardığın pislikleri temizlemeye geldim. Konuşturma beni.
Tamam uzatma. Seninle konuştuktan sonra azdılar anneme gideceğiz diye. Sabaha kalmaz gelirler, karşıla işte. Hem fena mı? Çocuklar da bayramı seninle geçirirler.
Alo, alo. Allah kahretsin ya. Kapatmış telefonu Allah'ın cezası adam.
Akşamın bu saatinde kimmiş arayan?
Kim olacak anneciğim? Kenan.
Kötü bir şey yok ya.
Benim için kötü değil de çocukları otobüse bindirmiş. Buraya geliyorlarmış bayram için.
Desene torunlarım geliyor. Evimiz şenlenecek, yaşasın.
İyi de anneciğim bir sorun olmasın. Baksana Şeref Hanım zaten benden rahatsız. Bir de çocukları duyunca.
O ne demekmiş öyle? Burası benim de evim. Üstelik gelenler de torunlarım. O ne karışırmış.